Biz Türkiye'yiz. 1000 yıldır bu topraklardayız. Gücümüzü şanlı tarihimizden alır, tarihe şan katarız. Bazen duamızdır gücümüz, bazen öfkemiz, bazen merhametimiz ama hep inancımızdır. Mazlumların duası olduğu kadar zalimlerin de korkulu rüyasıyız. Peygamber ocağıdır ordumuz. O ordu için tek bir yürek oluruz. Enerjimiz millettir bizim. Tarihtir, şereftir, şandır. Al bayrağın üstündeki yıldızdır, kandır. Biz bir kenetlendik mi, karada, havada, denizde bize vatandır. 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlu olsun.